Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yanımda Seval Games var. Onunla birlikte buradaki gizemleri çözeceğiz. Hep birlikte şimdi neler varmış bir bakalım. Seval Games kanalıma geldi. Misafirim bugün benim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Ay ben burayı görmemişim.
Arkadaşlar. Seval bu videoyu çekti ama burayı görmemiş. Burası ne? Bir dakika, fotoğraf çekme alanı.
Evet fotoğraf çekmek için, anı fotoğrafı için.
Burası ne peki? Aa, poz veriyorsun, buradayken çekiliyorsun. Ya tüh. Sen bana söylemeseydin şu anda ben de burayı unutacaktım.
Çok güzelmiş evet. Ya neyse artık ya olsun, ne yapalım arkadaşlar.
Evet.
Her şeyi de Seval Games mi bulsun yani?
Evet. Durun bir dakika. Buradaki ışıkları kapattık. Buradan başka bir ışık yanıyor mu? Yanmıyor. Keşke biz de gidip burada fotoğraf çekinsek. Gizemleri çözeceğiz arkadaşlar. Ay çok tatlı. Bebeğe şapka takmışlar. Bebeğe şapka takılabiliyor muydu?
Demek evet. Demek ki artık takılıyor.
Ay bu kızın şapkasına da bayıldım. Çok güzel.
Demek ki artık takılabiliyor.
Burası her şehirde böyle fotoğraf çekme alanları var. Burada bir gizem var arkadaşlar. Durun. Sana takalım mı bu kanadı? Ay bu kanat önemli arkadaşlar. Onu hemen karakterimize verelim. Gel bakalım Çilek. Bu benim sihirli annemdeki Çilek karakterim. Ya onu da eline verecektim. Neyse güzel oldu. Buradan şimdi yukarıya çıkıyoruz ve nereye gidiyoruz?
O yol. Aslında ben orada yola geçerken buradan oraya caddeye geçerim diye düşünmüştüm. Demek ki caddede fark etmemişim.
Evet, ağaçlara bir tıklayalım. Hayır, burada da bir merdiven var aşağıya bak.
Her an arkasına tavşan. Evet. Ama daha çalışma var herhalde. Ah, ne oldu? Ha, geri iniyorsun.
Hayır, o buranın merdiveni. Evet. Arkadaşlar burada sokak lambalarımız var. Sınıf var. Bakın sınıftaki şu kızın kalemini mi bulacağız? Daha sonra şu.
Öğretmen o ya.
Evet, gitar.
Müzik öğretmeni o.
<coughs> Bu da dans yeri. Evet, gizemleri çözeceğiz arkadaşlar. Çok güzel şeyler var. Merhaba tatlım. Haydi bakalım.
Ya ben çok üzüldüm ya fotoğraf çekilme yerini görmediğim için.
Neyse üzülme üzülme. Ben de varsın şu anda, birlikte çekineceğiz. Çok tatlısın. Şu şapkanı ben bir alabilir miyim? Bana yakışmadı. Devam edelim. Arkadaşlar kasiyer kızımızı şöyle bir kenara alalım. Kasamız açılıyor mu? Açılmıyor. Bütün kartları bir çıkaralım. Ay, Yıldız Tozu şehri. Apartmanı değil mi?
Hı hı.
Çok güzel toplarımız var. Toplarımızı da alalım. Dur, topu şuradaki karaktere fırlatalım. Aa, yeni animasyon hareketleri gelmiş. Al bakalım. Hayır, atamadı. Burada dondurma satıyoruz.
Kıyafetler var.
Onun kıyafeti. Bak. Simidimiz.
Ama bu kuşun kesinlikle bir gizemi var. Bence %100 yani.
Bence de var.
<coughs>
Burada aynı kartlar var yine.
Broşürler ya, oraları tanıtmak için galiba.
Evet.
Gelen turistlere alın bakalım bunlar sizin diyorlar.
Simitlerimizi de indirdik.
Kasaları açınca bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Şu meyve sepetini. Yok, hayır. Hiçbir şey yok. Ya arkadaşlar bu gizemleri bizim çözmemiz lazım.
Tamamen gizemler kartla ve kanatla alakalı bence.
Bence de. Çilek, devam et Çilek. Burada kaykaylı bir kız var. Buradan kayacak.
Bak gördün mü? Burada da gördün mü bak. Böyle kalpli oklu bir şeyler yapmışlar.
Evet, bir gizem var.
Ya bir şeyleri var yani de ben çözemedim arkadaşlar.
Hadi kay.
Hareketlere bak.
Çok güzel kaydınız. Ama bence yeni pakette neler gelmiş onlara da bir bakalım.
Tamam bakalım.
Bir dakika, buraya biz baktık mı?
Baktık ama sen orayı tıklamadığın için o New yazısı gitmedi.
Evet, tamam, o halde ne yapıyoruz? Neler gelmiş şöyle bir bakalım.
Ama sahil çok güzel olacak bence.
Evet, bence de harika bir çadır gelmiş, tulum gelmiş. Karakterlerimiz oraya bir girsinler. Hadi bakalım.
Böyle hep birlikte ormana kalmaya gidebiliriz çadırımızla, uyku tulumumuzla.
Ormanda 24 saat.
Evet, ormanda 24 saat.
Ay benim burada karakterlerim kalmış. Siz bir kenara.
Kalsınlar. Biraz çirkinler sanki.
Ya benim karakterlerimi çirkin diyor arkadaşlar. Siz karar verin, çirkinler mi değiller mi?
<laughs>
Gel bakalım.
Ama niye hepsi böyle şaşkın şaşkın bakıyorlar buna?
Onlar şaşkınlar tabii ki.
<laughs>
Ay burası bebekler için. Durun. Ay çok tatlı hareketler yapıyorlar.
Ay ne kadar tatlı, minnoş.
Oturuyorlar. Siz burada arkadaşsınız, tamam mı?
Çok güzel.
Kızlar geçiyor size. O kızlar kızlar. Tek başınıza eğlenmeyin. Beni de alın aranıza. Ya kız kıza konuşuyoruz. Gider misin buradan?
Evet, biz seni istemiyoruz.
O bunlar beni istemiyor ya. Ben de kendi çadırımı kurarım ya.
Sen git top oyna.
Karakterim arkada kaldı. Ay heh, gel bakalım. Almazsanız almayın. Ben de burada tek başıma erkek arkadaşlarımı çağırırım. Onlarla oynarım. Ay çok güzelmiş. Biz de gelelim. Aa, üçü de girebildi arkadaşlar.
Ne?
Diğer çadırlara da 3 kişi giriyor muydu?
Evet evet, giriyorlar.
Ay ben bilmiyordum.
Giriyorlar.
İşte tam bir yaramaz erkek çocuğu oldu bence burada.
Tatlı oldu evet.
Şimdi başka nereye gelmiş ona da bir bakalım.
Hemen bakalım ücretsiz paketimiz gelmiş mi baksana.
Evet, burada köpeklerimiz var.
O az önceki çadır ücretsizdi değil mi?
Bir dakika, burada bir kaykayımız var. Biz buraya baktık mı? Kaykay verdi bize. Bir dakika, bu kaykayla buradan gezdiğimizde acaba bize sürpriz bir hediye verecek mi?
Vallahi her şey olabilir. Her şey beklenebilir.
Kız kaykay. Hadi çekilin.
Ay düştü ve poposu acıdı. Vermedi. Sadece bu kaykayı aldık arkadaşlar.
Olsun, o da bir gizemdir arkadaşlar.
Evet, başka ne gelmiş? Ona da bir bakalım. Ay scooter.
Scooter gelmiş.
Harika scooter'ımız.
Ben onu da görmedim.
Elektrikli scooter, çok güzel bir şekilde gezeceğiz. Çilek neredesin?
Çilek oradaydı zaten, orada.
Bence bu çocuk gelsin. Tam ona göre bu scooter.
Gel, evet. İşte ben o yüzden dedim, bu niye böyle bakıyor?
Bu çocuk Koreli. X-Young bunun adı. Benim karakterim bilen. Ey kızlar, birlikte gezelim mi? Gezelim mi diyorum, hiç cevap vermiyorsun bana. Terbiyesiz ukala. <laughs> Elektrikli scooter'ımız gerçekten de çok güzel arkadaşlar.
Evet, çok havalıymış. Kendisi yapabiliyor mu bazı hareketler? Bir gifi bir daha kaydırsana.
Bakıyorum, tıklıyorum. Şimdi şuraya getirelim, tekrar bir deneyelim.
Ha, üstünde dans ediyor.
<laughs> Çok komik oldu.
<laughs> Evet.
Tamam. Başka ne gelmiş tekrar bakıyoruz. Hadi bakalım başka ne varmış.
Arkadaşlar Esra benden daha çok şey gördü.
Açıyorum.
Yakaladı o hemen.
Ne gelecek? Bunun gelmesine daha varmış. Bekleyin. Burada kumlarla yapılan bak.
Bunlar evet.
Araba yapacağız.
Yeni saç mı geliyor?
Evet, bebeklere yeni saçlar. Baksanıza kumlardan her şeyi yapabileceğiz.
Evet. Ay bu neymiş ya? Bu çok güzel görünüyor.
Yeni bir şehir mi?
Yeni bir şehir gibi duruyor, biliyor musun?
Evet. Hayır, fotoğraf çekme yeri ama farklı şeyler gelecek. Burada da bir kar küresi gibi bir şey var. Arkadaşlar yeni şeyler geliyor.
Yeni şeyler, evet, çok güzel yeni şeyler geliyor.
Başka neler var? Burada da yine.
Burada konser arabası gibi bir şey geliyor.
Evet. Genç odası. Kızlar harika bir oda geliyor.
Zaten kızlara daha çok odalar falan daha fazla geliyor.
Bebek paketi. Ama daha çok kaykay seti gibi.
Evet. Ya şey denesene, şapkalar artık bebekleri oluyor mu? Ona bir baksana.
Tamam bakalım nerede bu şapkalar? Karakter oluşturdu.
Karakter, evet, karakter oluşturmada bir baksana.
Bebekler artık şapka takabiliyor mu? Hep birlikte bakacağız şimdi. İşte bebeğim burada. Ay bunun da şeyi çok güzeldi ama ne yapalım? Şapkalarımız neredeydi kız? Bunda çıkmıyor bence bebek karakteri olduğu için.
Aa, evet, yok arkadaşlar. Ay, nasıl gözüküyordu az önce orada bebek şapkası?
Bilemiyorum. Oyunda bir tuhaflık var.
Evet arkadaşlar.
Başka bir şey yok galiba şu anda burada.
Yok.
Ama bu elektrikli scooter'a bayıldım. Arkadaşlar çok güzel.
GIF gözüküyor ama GIF boş. Yani orada yeni yazısı var ama GIF'ler boş. Yani daha önce gelenlerin hepsi var.
Evet arkadaşlar. Şöyle hemen bu kısmı açalım. Ay nereye gidiyorsun ya? Durun. Hı.
Bir resim çekinelim değil mi? Şöyle güzel.
Evet ailece bir bakın, buradaki bebeğimizde şapka var. Hadi bakalım. Peynir deyin. 1, 2, 3 peynir.
Peynir. Evet, çok güzel çıktı.
Çok tatlı bir aile. Arkadaşlar benim Esra Aydın kanalıma da gelin. Orada vloglar, çalışan yarışmalar yapıyoruz.
Evet.
Seval de katılacak.
Seval Games kanalına da gelin. Seval Aşkın kanalına da bekliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzu sevdiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.